Herkese selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bu sevimli ördeği birlikte örelim istiyorum. Burada yine parça iplerimi kullandım ve iki buçuk numara tığ ile ördüm. Ayrıca diğer amigurumi çalışmalarda olduğu gibi içine elyafla dolduracağız ve kilitli güvenli gözler kullanıyoruz. Eğer hazırsak bu ördeğin tarifine geçebiliriz. Sihirli halkamı oluşturarak örgümün baş ve gövde kısmına başlıyorum. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyorum. İpimi sıkıladım ve tekrar başladığım ilmeğe bir ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Şimdi bu altı ilmeğimi bildiğiniz gibi on iki ilmeğe çıkaracağım. Bunun için de her deliğe iki tane sık iğne yapacağım. Tüm çevreyi bu şekilde dönüyorum. on iki ilmeği on sekize çıkarıyorum. Bunun için de bildiğiniz gibi bir ör, ikinciyi çift ör, üç, dördüncüyü çift ör diye bir tek bir çift örerek sıra sonuna kadar geliyorum. on sekize çıkardım. Şimdi yine altı arttırıp yirmi dörde çıkarıyorum. Bunun için de iki sık iğnemi tek örüyorum. Üçüncüye iki kere batarak artırma yapıyorum. üç ve katlarında artırma yaparak sıra sonuna kadar örgünüzü sürdürebilirsiniz. yirmi dört ilmek sayısına ulaştım arkadaşlar. Şimdi bunu son bir altı e, ardışık artırma yaparak otuz ilmeğe çıkaracağım. Bunun için de bildiğiniz gibi dört ve katlarında artırmamı yapacağım. üç, dört, dört. Siz de sıra sonuna kadar dört ve katlarında artırma yaparak örgünüzü sürdürebilirsiniz. otuz ilmek sayısına ulaştım. Şimdi son ilmeğime bir ilmek belirleyici takıyorum. Ve önümüzdeki üç sıra boyunca hiçbir artırma ya da eksiltme yapmadan olduğu gibi otuz ilmek olarak örmeye devam edeceğim. Ee, kaç sıra yaptığımı da bu ayraç sayesinde takip edebileceğim. üç sıra dümdüz örüp buluşalım. otuz ilmeklik üç sık iğne sıramızı tamamladım. Şimdi bu sırayı birlikte örelim arkadaşlar. on tane sık iğne yapıyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on birinciyi çift batıyorum. on ikinciyi çift batıyorum. altı tane sık iğne sırası yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Şimdi tekrar iki sıra çift batıyorum ve artırma yapıyorum. Ve son olarak yine on sık iğne sırası yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıramızı tamamladık. Tekrar bir sıra birlikte yapacağız. Bu sırada on tane sık iğnemizi örelim önce. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir örüp bir arttıracağım. Bir ör, bir arttır. Bir daha yapıyorum. Bir ör, bir arttır. Şimdi geleni arttırma yapıyorum ve dört sıra sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi geleni arttırma yapıyorum. Şimdi iki kere tekrarlayacağız. Bir arttır, bir ör. Bir arttır, bir ör. Ve sıra sonuna kadar, yani on tane sık iğne yapıyoruz. Böylece kırk ilmeğe çıkarmış olduk örgümüzü. Şimdi iki sıra boyunca kırk ilmek olarak sık iğnelerinizi tekrarlamanızı istiyorum. iki sıra sonra buluşalım. iki sıra boyunca kırk ilmek ördük ve geldik tekrar. Şimdi bu sırayı birlikte öreceğiz arkadaşlar. on tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir örüyorum. Bir eksiltiyorum. Tekrar bir örüyorum. Bir eksiltiyorum. Sıkı sıkı yapın. Şimdi tekrar eksiltiyorum. Ve dört sıra dümdüz sık iğne örüyorum. üç, dört. Şimdi tekrar eksiltiyorum. Şimdi iki kere tekrarlayacağım. Bir eksiltiyorum. Bir örüyorum. Bir eksiltiyorum. Bir örüyorum. Ve on sık iğne örerek sıra sonuna ulaşıyorum. Bu sırayı da birlikte öreceğiz arkadaşlar. on tane sık iğnemizi yapalım yine. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi iki kere eksiltme yapacağım. bir, iki. altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar iki kere eksiltme yapacağım. bir, iki. Ve sıra sonuna kadar, yani on kere sık iğne yapıyorum.
Böylece ilmek sayım şu an itibariyle otuza düştü. Sıra sonuna ulaştım. İlmek e, belirleyicinizi tekrar buraya takabilirsiniz. Şimdi dört sıra boyunca herhangi bir eksiltme ya da artırma yapmadan otuz ilmek olarak örüyoruz. dört sıranın sonunda tekrar buluşacağız. otuz ilmek şeklinde e, sık iğnelerimizi tamamladık. Şimdi bu sırada otuz ilmeğimizi otuz altı olarak artıracağız. Yani her beş sırada bir kere çift batım yapacağız. üç, dört, beş, beş. Siz de aynı şekilde sıra sonuna kadar gelebilirsiniz. otuz ilmeğimi otuz altı ilmeğe kadar artırdım. Şimdi bir sıra boyunca hiçbir artırma ya da eksiltme yapmadan dümdüz sık iğne örüyorum. Sıra boyunca otuz altı sık iğnemi yaptım. Şimdi otuz altıyı kırk ikiye çıkaracağız. Bunun için her altı ilmekte bir kere çift batım yapmamız gerekiyor. dört, beş, altıyı çift. Siz de bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyebilirsiniz. Artırmamızı yaptık arkadaşlar. Şu an kırk iki ilmekten oluşuyor örgüm. Ee, şimdi bu sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan dümdüz sık iğne olarak kırk iki ilmeğimi örüyorum ve geliyorum. kırk iki sık iğnemi de tamamladım arkadaşlar. Şimdi kırk ikiyi kırk sekize çıkaracağız. Bunun için de her yedi ilmekte bir kere çift yapmamız gerekiyor. Ee, dört, beş, altı ve yediyi çift. Bu şekilde siz de sıra sonuna kadar ilerleyerek kırk sekiz ilmeğinizi tamamlayın. Ve örgümüzü kırk sekiz ilmeğe çıkardık. Ben yine işaretleyicimi alıyorum ve bu başlangıç noktasına geçiriyorum. Şimdi iki sıra boyunca herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan dümdüz sık iğnelerimizi öreceğiz kırk sekiz ilmekten. Ee, ve iki sıranın sonunda tekrar buluşacağız. Bakın ne için. İki sıra örüp geldim ve son ilmekteyim. Burada bir renk değişikliği yapacağım. Alt kısmı için lila çalışmaya başlayacağım. O yüzden e, bu son ilmekte battım ve toplarken lila rengiyle topluyorum. E, şöyle güzelce bağlıyorum ikisini. İlmek kaydırma yapıyorum.
Ve bir zincir çekiyorum. Aynı deliğe tekrar batarak bir sık iğne yapıyorum. Ve iki sıra boyunca sık iğnelerimizi sürdüreceğiz. kırk sekiz ilmeğimiz var. Aynı şekilde kırk sekiz ilmek iki sıra örgümüze devam edip buluşalım. İki sırada lila ile ördüm ve tekrar buluştuk arkadaşlar. Şimdi buradaki kırk sekiz ilmeği kırk ilmeğe düşürmek için eksiltmeler yapmam gerekiyor. Ee, sekiz ilmek eksilteceğim. O yüzden her altı sırada bir kez eksiltme yapmam gerekecek. üç, dört, beş ve altıyı birlikte topluyorum. Siz de bu şekilde sıra sonuna kadar dört tane örüp iki tane toplayarak gelebilirsiniz. kırk sekiz ilmeği kırka düşürdük ve tekrar buluştuk. Şimdi yine eksiltme yap-, yapacağız. Ee, burada da kırk ilmeği otuz ikiye düşüreceğiz. Yani yine sekiz eksilteceğiz. Bunun için beş ilmekte bir eksiltme yapmamız gerekiyor. Yani iki, üç tane düz örüyorum. İkisini birlikte. Böylece beş. üç tane örüyorum, iki tane topluyorum. Siz de sıra sonuna kadar bu şekilde gelebilirsiniz. Tekrar buluştuk. Artık kırk ilmeğimiz otuz iki ilmeğe düştü eksiltmemiz sonrası. Ve burası gitgide daralacağı için gözleri takıp elyafı yerleştirmemiz gerekiyor içine. Ben gözlerden birini taktım. Yanağın bir, iki sıra üstünü baz alabilirsiniz. Ve direkt yanağın üstüne birini yerleştirdim. Diğerini de şöyle iki, dört, beş şuraya, altıncı sıraya takabiliriz. Elyafımı doldurdum ve tekrar buluştuk. Şimdi artık kapatmaya başlayacağız burayı. otuz iki ilmeğim vardı. Bunu yirmi dörde düşürmem gerekiyor. Dolayısıyla her dört ilmekte bir eksiltme yapacağım. Ee, bir, iki, üç ve dördü eksiltiyorum. Siz de bu şekilde sıra sonuna kadar gelebilirsiniz. İlmek sayımı yirmi dörde düşürdüm. Şimdi bu sırada da on altıya düşüreceğim. O yüzden bir sıra öreceğim, bir sıra keseceğim.
Siz de aynı şekilde bir sıra örüp bir sıra keserek sıra sonuna kadar gelebilirsiniz. İlmek sayımı on altıya düşürdüm. Eğer bolluk varsa elyafla bu aşamada da doldurabilirsiniz. Şimdi on altıyı sekize düşüreceğim. O yüzden tamamen eksiltme yapacağım. Ana gövdemizi tamamladık. Şimdi bu pantolon görüntüsünü biraz daha zenginleştirmek istiyorum. Şöyle lila ipimi tam olarak lila ile beyaz geçişin olduğu sıraya, beyaz kısma sabitliyorum ve sıra boyunca şu şekilde önden arkaya geçerek sık iğneler yapacağım. Bunu böyle sıra boyunca sürdürüyorum. Bu şekilde sık iğnelerimi yaparak sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Ee, ve bir zincir çekip şöyleydi, ters çevirdim. Şimdi oluşturduğum bu ilmeklerin içine sık iğneler yapacağım. Evet, burada üç sıra hiçbir şey yapmadan sık iğne şeklinde lila renkle ördüm ve tek bir ilmek kaydırma yapıp birleştirdim. Böylece ana gövdenin hiçbir eksiği kalmadı. Şimdi sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Ve yine tabii ki sihirli halkamla çalışmamı başlatıyorum. İçine altı tane sık iğne yapalım. Ve sıkıyorum. İlk ilmeğe bir kaydırma yapıyorum. Ee, altı ilmeği şimdi dokuza çıkaracağız. Bir ilmek öreceğim. İkinci ilmeği arttıracağım. Siz de bu şekilde dokuz ilmeğe ulaşın lütfen. Evet arkadaşlar, dokuz ilmeğe artırdıktan sonra ben bir, iki, üç sıra daha dokuz ilmek şeklinde ördüm. Ee, şimdi tekrar altı ilmeğe düşüreceğim. Bunun için de bir tane düz örüyorum, bir tane eksiltiyorum. Siz de bu şekilde yaparak dokuz tane yapacağız. dokuz taneyi tamamlayalım. Sonra tekrar buluşalım. dokuz tane motifimin örgüsünü tamamladım. Şimdi arkadaşlar bir ilmek daha sık iğne yaptım ve bunu bu parçayla birleştireceğim.
Şöyle bir ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Ve bir, iki, üç adet sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer parçamı alıyorum. Bu şekilde parçalarımızı birleştireceğiz. Hepsini birbiriyle bağlantılı hale getiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. üç sık iğne ile eklediğim son parçamı yürütüyorum. Sonra diğer parçayı alıyorum ve tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde siz de tüm parçalarınızı birleştirin. Sonra buluşalım. Tüm parçalarımı birleştirdim. Böyle ayçiçek yaprakları gibi oldu. Şimdi artık yapacağım şey bunu buraya sabitlemek. Bunun için yine bir iğne iplik yardımıyla buraya monte edebilirsiniz arkadaşlar. Ağzını yapmaya geçtim. Bir sihirli halka oluşturdum ve içine yine altı tane sık iğne yapacağım. Her ilmeğin içine ikişer tane batarak buradaki sayıyı on ikiye çıkarıyorum ve ipimi kesiyorum. Ağız bu kadar. Ayaklara geçtim arkadaşlar. Şimdi bu yapacağımdan iki tane yapmamız gerekiyor. altı sık iğnenin olduğu bir sihirli halkayı oluşturdum. Şimdi bunu dokuza çıkaracağım. O yüzden bir tek örüyorum. İkinciyi çift örüyorum. altı ilmeği dokuza çıkardım ve bir sırada dokuz ilmek olarak dümdüz ördüm. Şimdi tekrar altı ilmeğe düşüreceğiz. Bunun için bir topla yapıyorum. Bir ör yapıyorum. altı ilmeğe düşürdükten sonra on sıra dümdüz örün ve bitirin arkadaşlar. Bu parçadan iki tane yapın lütfen. Artık son parçamızdayız. Kollarını yapacağız. Bunun için ben yine içi altı sık iğneden oluşan bir sihirli halka oluşturdum. Ve her bir ilmeğe iki kere batarak buradaki altı ilmek sayısını on ikiye çıkarıyorum. on ikiye ulaştım. Şimdi bir tek örüp Bir çift örerek on ikiyi on sekize çıkarıyorum.
on sekiz
İlmeğimi oluşturdum arkadaşlar. üç tane de zincir çektim. Şimdi ipimi doluyorum. Aynı deliğe batıyorum. Bu üç zinciri çektiğim deliğe batıyorum ve şu ikiliyi tek seferde çıkarıyorum. Bir daha doluyorum. Aynı deliğe batıyorum ve yine ikiliyi çıkarıyorum. Bu üçünü ise tekrar ipe dolayıp tek seferde çıkarıyorum. İpimi doladım. Bir sonrakine bir adet ikili trabzan. İpimi doladım. Bir sonrakine ikili trabzan. İpimi doladım. Bir sonrakine bakın yarım trabzan. Sık iğne, sık iğne, ilmek kaydırma. Bu kadar. Kolumuz da budur. Ee, bundan da bir tane daha yapın arkadaşlar. Sonra monte edeceğiz. Biz geldik. Pembiş yanaklar. Sizi kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.